Bugün baklava yapıyoruz. Hamur için malzemeler: 1 yumurta, 1 fiske tuz, 125 ml bir çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı 200 ml su, 2 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı yoğurt, 70 gram tereyağı ama bu tereyağı tuzsuz tereyağı ve oda ısısında olması önemli. Ayrıca 5,5 su bardağı un var ve açmak için nişasta. Un hariç tüm malzemeleri, tüm sıvıları önce bir kapta karıştıracağız, yoğuracağız. Güzelce karıştırdıktan sonra, yedirdikten sonra unu artık azar azar ilave ediyoruz. Evet, tezgaha alıyoruz artık hamuru. Daha kolay yoğurmak için. Evet, hamurumuz hazır. Çok sert değil, çok yumuşak da bir hamur değil. Ele de yapışmaması gerekiyor. Evet, 80 gramlık bezeler yapıyoruz. Yuvarlayıp güzelce koyuyoruz. Tartı yoksa yine böyle göz kararı ortalama şu şekilde bezeler hazırlayabilirsiniz. Bezeyi şöyle yuvarlıyoruz, pürüzsüz hale getiriyoruz. Köşeye bırakıyoruz. 16 tane 80 gramlık beze çıktı. Bir tane de 30 gramlık mini bezemiz var. Şimdi bunları nişastayla bir ekmek tabağı büyüklüğünde açıp aralarına buzdolabı poşeti koyarak en az bir saat buzdolabında bekleteceğiz. Evet, tezgahı temizliyoruz. Bundan sonra unla işimiz yok artık. Sadece nişastayla işimiz var. Bezeyi alıyoruz. İki tarafını güzelce nişastalıyoruz. Sonra görmüş olduğunuz şu büyüklükte bir ekmek tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Arasına buzdolabı poşetini koyduk. Yeni açtığımızı yerleştiriyoruz ve bütün bezeler için aynı işlemleri yapıyoruz.
Bütün açtığımız bezeler üzerleri örtülü şekilde en az 1 saat buzdolabında bekleteceğiz. Bu tabii bu süre vaktiniz varsa bir gün ya da 2 günde buzdolabında bekleyebilir ama en az 1 saat bekletiyoruz. Şimdi yufkalarımızı açıp tepsileme işlemine geçeceğiz. Burada gerekli olan malzemeler 250 gram tereyağı var. 30 mililitre de sıvı yağ ilave ettim. Bunu ısıtacağız pişirmeden önce. 120 gram fıstık var. Yine açmak için nişasta. Baklava tepsimiz var burada. Baklava tepsisinin boyutunu söyleyeyim size. Siz de ona göre belki ayarlarsınız. 35 santime 25 santim boyutunda bir tepsi. Küçük bir tepsi, muhtemelen 2 tepsi çıkacaktır yaptığımız bezelerden. Evet, buzdolabından çıkardığımız bezeyi güzelce nişasta alıyoruz. Nişastadan kaçmayalım ilk etapta. İnceltene kadar. Şöyle hafif hafif oklavayla önce bir büyütelim. Sardık. Parmakların şu kısımlarıyla ortadan kenarlara doğru açtırıyoruz 2-3 defa. Sonra çapraz şekilde bir yufkayı açıp aynı işlemi devam ediyoruz. Bu aşamada buralarda nişasta serpmiyoruz. Hatta birazdan nişastayı temizleyeceğiz. Bakın neredeyse tezgah büyüklüğünde, hatta oklava büyüklüğünde yufkamız açıldı. Bakın tezgah artık sığmıyor. Tepsiye göre yufkamızı kesiyoruz. Her yufkadan yaklaşık, yani her bezeden daha doğrusu yaklaşık 3 yufka çıkıyor bu tepsiye göre. Bu kenardaki parçaları da kullanıyoruz tabii. Şu anda ben 9. katı, pardon 8. katı koyuyorum. Şimdi 10. katı koyuyorum. Çıkan yufkalara göre bu tepsiden 2 tepsi çıkacak gibi bu bezelerden. Dolayısıyla şimdi bu tepsinin yarısına gelmiş olduk. Tam yarısına geldiğimiz için fıstıkları güzelce serpiştiriyoruz. Şimdi bir 10 kat daha açıp tepsiyi tamamlayacağız.